Gecekonduda geçen bir çocukluk. Gecekonduda geçen bir çocukluk belki her şeye karşın daha anlamlıdır bizim hayatımızdan. Çünkü hız ve değişim var. Çünkü ölü olmayan bir şeydir zaman. Sinemaya gidilir, bir kız sevilir, bunalınır geç saatlere kadar kahvede. Ana bitkin dönmüştür çamaşırdan, baba haftada 3 gece gelebilir eve. Arkadaşlıklar ve özlemler vardır. Değişir plaklar ve küfürler. Heyecanlandırıcı bir şeydir yaşamak, yeni şeyler umdurarak geçer. Gecekonduda geçen bir çocukluk, bir ucu köy duygularına dayalıdır, bir ucu akıntısında büyük kentin. Onun ölümüne ölümüne çalkalanır. Ataol Behramoğlu.
Gecekonduda geçen bir çocukluk. Gecekonduda geçen bir çocukluk. Belki her şeye karşın daha anlamlıdır bizim hayatımızdan. Çünkü hız ve değişim var. Çünkü ölü olmayan bir şeydir zaman. Sinemaya gidilir, bir kız sevilir. Bunalılır geç saatlere kadar kahvede. Ana bitkin dönmüştür çamaşırdan. Baba haftada 3 gece gelebilir eve. Arkadaşlıklar ve özlemler vardır. Değişir plaklar ve küfürler. Heyecanlandırıcı bir şeydir yaşamak. Yeni şeyler umularak geçer. Gecekonduda geçen bir çocukluk, bir ucu köy duygularına dayalıdır. Bir ucu akıntısında büyük kentin. Onun ölümüne, ölümüne çalkalanır. Ataol Behramoğlu, 1975.
Eski Nisan. Canımın yongası, sevdiğim, birkaç gün çaldık ilkbahardan. Geçtik yıllardır özlediğim erguvan ışıklı kıyılardan. Aşkı sessizlik tanımlar. Gençken tersini düşünürdüm. Akşamla dönerken geriye dalgalar, yalnızlığı çırçıplak gördüm. Durduktu önünde Ege Denizi'nin, gözleri mayıs bulanığı. Kuytuluğunda eski evlerin dolaştıktı Ayvalık'ı.
Eski Nisan, her şey gibi. Kalbim de, rüzgar da eski. Çırpınıp duruyor havada, yitik anıların kelebeği. Ataol Behramoğlu.
Eski Nisan, canımın yongası, sevdiğim, birkaç gün çaldık ilkbahardan. Geçtik yıllardır özlediğim erguvan ışıklı kıyılardan. Aşkı sessizlik tanımlar. Gençken tersini düşünürdüm. Akşamla dönerken geriye dalgalar, yalnızlığı çırılçıplak gördüm. Durduk da önünde Ege Denizi'nin. Gözleri Mayıs bulanağı. Kuytusunda eski evlerin dolaştı Ayvalık'ı. Eski Nisan her şey gibi. Kalbim de rüzgar da eski. Çırpınıp duruyor havada yitik anıların kelebeği. 1983 Ataol Behramoğlu.
İnsan kendisinin rüyasıdır. İnsan kendisinin rüyasıdır. Geçerken bir uçtan bir uca ömrünü, yaşanılanlar anıya dönüştü mü, geriye bir rüyadan izler kalır. Kimdi o çocuk, ben dediğim? O delikanlı ben miydim gerçekten? Şimdi bir tren penceresinden başka yaşamlara bakar gibiyim. Zamanı eksilten saniyelerden, sevinçlerden, üzüntülerden hangisi düş, hangisi gerçek? Sonunda sanki her şey eşitlendi. Geriye şiirler kalacak belki. Rüyanın gerçekliğine tanıklık edecek. Ataol Behramoğlu.
İnsan kendisinin rüyasıdır. İnsan kendisinin rüyasıdır. Geçerken bir uçtan bir uca ömrünü. Yaşanılanlar anıya dönüştü mü, geriye bir rüyadan izler kalır. Kimdi o çocuk ben dediğim? O delikanlı ben miydim gerçekten? Şimdi bir tren penceresinden başka yaşamlara bakar gibiyim. Zamanı eksilten saniyelerden, sevinçlerden, üzüntülerden hangisi düş, hangisi gerçek?
Sonunda sanki her şey eşitlendi. Geriye şiirlerden kalacak belki. Rüyanın gerçekliğine tanıklık edecek. Ocak 2008 Ataol Behramoğlu. Bir hastalığı ertesinde Şili'nin Paris Büyükelçiliği'nde karşılaştığım Neruda'ya ilişkin izlenimim. Pablo Neruda. Yüzünde ağır bir yorgunluğun izleri. Oturun mösyöler dedi. Nobel'e filan boş verin. Bana Nazım'dan söz edin şimdi. 1973 Ataol Behramoğlu. Kudurukluk. Cesedi Pablo Neruda'nın pazartesi öğle sonrası Santiago aşağılarında dört bir yandan rüzgar açık. Güvercinliğin yıkıntılarında dinleniyor. Bazı arkadaşlarından gelen haberlere göre askeri birlikler bir sabah şafakla birlikte Şilili büyük komünist şairin evinde bir araştırma yaptılar. Pencereler kırık, yatak deşilmiş, dolaplar parçalanmış, dergiler ve kitaplar yakılmış. Evin içi, güvercinlik ve bahçe su içinde. Neruda cam kırıkları, yırtılmış fotoğraflar ve eski Kolombiya uygarlığı ürünü, un ufak edilmiş çömlekler, vazolar arasında dinlenmekte. Matilda Neruda, karısı, çiçeklerle kaplı katafalkın önünde duruyor. Bir cam plakası ardında şairin yalnız başı görünmekte. 1973 Ataol Behramoğlu.